Babamı senin öldürmediğini biliyorum. Ama Füsun karısı seni suçlamamı istiyor. Ve oğlumu kurtarmak için başka çarem yok.
Hemen yap. Yap.
Sana tek bir şey soracağım. Yanımda mısın? Bak iyi düşün. Çünkü eğer son anda vazgeçersen her şey daha da kötü olur.
Vazgeçmek. Bak Miran. Umut benim abimin dört gözle beklediği öz be öz torunu. Benim de kanım, canımdır. Tamam.
Füsun seni suçlayabilmem için bana bir delil verdi.
Abimin öldürdüğü silahı. Ben keşke Reyyan yanındayken sen onu benim odaya yerleştirseydin.
Öyle yaptım.
Tamam, tamam. Doğru olanı yapmışsın. Doğru yapmışsın. Bütün bu işler bittikten sonra o yılanla görülecek bir hesabım var.
Füsun anlaşma falan tanımaz. Onun sözünden başka bir senete ihtiyacımız var.
O zaman biz de adamlarından birini tuzağa çekeriz. Oğlumun, Umut'umun yerini bilecek kadar yakınında olan birine. Halit.
Füsun'u satmaz. Canı pahasına. Bütün sevdiklerinin canı pahasına Füsun'u satmaz.
Başka birisi daha var. Bu Halit dediğinizin yanında bir tane daha dolaşıyor. Devamlı yanında. Kesin her şeyi biliyordur o.
Tamamdır o zaman. Bunu buluruz biz de. Sözüm olsun. Oğlumu o kadının elinden aldıktan sonra ilk işim seni temize çıkarmak olacak.
Önce torunu bir kurtaralım. Gerisi kolay.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Sabi'nin verdiği ayrı şu arabada.
Oğlum bak. Eğer bir oyun edecek olursan seni ikiye bölerim, ben anlıyor musun?
Oyun yok ağam. Hanım ağam o karı koca çocuğu da alıp Bursa'ya gitmelerini söylemişti. Yola da çıkmışlardı ama sonradan aradı. Geri dönüp benden haber beklesinler dedi.
Hey, yürü şöyle bakayım sen. Yürü.
Hop hop, ne oluyor lan?
Bizim bir günahımız yok. Hanıma emretti.
Onu ver. Onu ver. Oğlum. Kimsin sen?
Miran. Miran üşümesin. Şöyle.
Seni anneye götüreceğim. Anneye götüreceğim. Evimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz. Evimize götürüyorum. Tamam mı? Tamam mı?